Ben Metin Gültekin, sizlere 005 ürünlerle boşluk, mezar nasıl bulunacağını göstermek istiyoruz müsaadenizle. Ürünlerimiz 005 ürünlerdir. Biliyorsunuz bu şekilde paket halinde gelir size. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi, sertifikası, ürünler faturasıyla gelir arkadaşlar. Ürünlerimiz 005 ürünlerdir. Artı ve eksidir. Eksi sol el, artı sağ elle tutulur. Ürünlerimizi bu şekilde tutarız, çubuklarımızı, alan taramalarımızı, yarım arşın kavrama, 50 noktası, hilal tutuşu, arke noktası. Ben bunları tek tek kullanma kılavuzunda yazdık da bunlar yılların deneyimidir arkadaşlar. Şu anda 005 ürünlerle bir mezar tespit etmeye çalışacağız. Daha önce burası kazılmış. 3'te 1'i kadar bir kazılmış fakat bırakılmış. Acaba yarım mı bırakıldı, gerçekten bir mezar mı olduğunu 0,5'lerle şu anda test edeceğiz arkadaşlar. Normal şekilde yürüyoruz. Çok sakin bir şekilde yürüyoruz arkadaşlar. Yani ucunda sanki bir sinek varmış, bir arı varmış, çubuklarımızı oynatmamaya mümkün olduğu kadar sert asker gibi değil de normal şekilde yürüyor. Bakın çubuklarımız yön veriyor. Gördüğünüz gibi yön veriyor. Gördüğünüz gibi burası daha önce bir kazılmış. 3'te 1'i kadar veyahut da 4'te 1'i kadar kazılmış. Burada mezar olup olmadığını 0,5'lerde test ediyoruz. Arkadaşlar mezara geldiğimizde gerçekten bir mezarsa çubukların sağa sola açıldığını, mezar duvarından içeri girerken tam duvarın hizasında sağa sola açıldığını, ki ona enerjiyi alıyoruz. Tam böyle merkeze geldiğimizde çubukların göğsümüze kapandığını, biraz daha gidiyoruz. Göğsümüze kapandığını kesinlikle bir mıknatıs gibi, yani tereddütsüz göğsümüze kapandığını hissetmemiz gerekiyor. Burada bir mezar olduğunu 0,5'lerle test etmiş olduk. Ürünlerimiz 005 ürünlerdir. Herkesin bildiği gibi dünyaya sattığımız ürünlerdir. Kendimiz de kullandığımız profesyonel şekilde ürünlerdir. Teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için. Videomuzu beğenmeyi de unutmayınız. Teşekkür ederiz.